Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Roblox videosunda arkadaşlar bebek olup aşçılardan kaçacağız arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Bebek olup aşçılardan kaçacağız. Hemen oyunumuza geçelim şöyle. Oyunumuza başladık arkadaşlar. 0 ve oyunumuz başladı. Zor. Ben kafeye seçeceğim. Zor var, zor var, aşırı var arkadaşlar. Seçildi, ben bebeğim. Koş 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 koş. Canım gitti. Hemen abi koş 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 koş. Aşçılar nerede arkadaşlar? İki geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Geliyorlar, kapıyı aç. Tamam. İçeriye gir. Kapat. Tamam. <laughs> Arkadaşlar bakın. Hayır, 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 hayır. Hayır. Arkadaşımı kurtardım, arkadaşımı kurtardım. Hadi hadi hadi. Hadi be. 8 saniye. Hadi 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 hadi. 6 5 4 3 2. Hayır be. Kendi ikimizi de öldürdü arkadaşlar. Gördünüz mü? Arkadaşlar o sırada siz de videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Açılacak, hadi koş. O sırada siz de videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Çok meraklı bir oyun yani. Yuvarlak kazan. Yes be, kazandık arkadaşlar. Şimdi aşçı biziz. Tamam. Tuttum bunu. Hadi hadi koş abi, koş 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 koş. Koy. Tamam. Koydum. Dostu nerede? Arkadaş nerede? Arkadaş nerede? Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Arkadaşını kurtaracak, arkadaşını kurtaracak, arkadaşını kurtaracak. Arkadaşını kurtardı. Şöyle abi tıkla tıkla tıkla. Gel bakayım buraya. Tamam, onu koydum. Şöyle şuraya koy. Diğeri nerede? Geliyor buradan. Tamam, oradan geçecek. Geçmedi. Şu taraftan gelecek. Çok güzel bir oyun. Gel bakayım. Çok iyi. Koy koy koy. Hadi çabuk koy, çabuk. Ne yapıyorsun? Koy. Kardeşim ya, ne yapıyorsun ya? Bak kastı, bak gördün mü? Kastı ya. Bak ne yapıyor ya? Diğeri vallahi suç yaptı ya. Ne yapıyor ya? O kızın yüzünden hepsi. Vallahi hepsi o kızın yüzünden. Şimdi onlar hasta oldu arkadaşlar. Biz kaçıyoruz. Şurada parkurlar varmış. Şurada saklanacağım ben. Tamam. Bebekler bul, onları fırınlara koy. Tamam şöyle. Neredeymiş bunlar? Hadi koş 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 geliyor geliyor geliyor. Şuradan koş. Geliyor mu? Gelmiyor. Tamam tamam, koş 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 koş. Arkadaşlar videolar çok fazla izlenmiyor.
Çünkü dün ve ondan sonraki gün iki tane biliyorsunuz ki video attım güne güne. Yine de izlenmedi. Ben onu fark ettim ki artık arkadaşlar, uy ne yaptım ben? Artık arkadaşlar sadece kazandık. Sadece PES Simulator 99 videoları izleniyor. Onu fark ettim. Hadi hadi gel bakayım buraya. Sen gel bakayım buraya. Nereye kaçacaksın sen? Sen nereye kaçacaksın? Vesbe kazandık. 3 tane arkadaşlar. 3 defa olunca kazanıyoruz. Hemen tekrardan yeni bir maçımıza geçelim. Kaç paramız var? 300 paramız var. Bunlar güçler var arkadaşlar. Onları sonra bakacağız. Hadi zoru seçin. Gemiye geldik. Aa benim. Şöyle tuttum, tamam. Tam karşımdaymış zaten. Şöyle koyar abi fırına. Sen de gel bakayım buraya. Sen de gel. Seni de koy buraya. Oo ne yaptım arkadaşlar? Ben bir tanesi oyundan çıkmış. Karşı takımdaki. Arkadaşlar ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Güzel oynadım. Gel bakayım buraya. Sen nereye kaçacaksın? Bebiş. Üçünü de yakaladım arkadaşlar. Üçünü de yakaladım. Şimdi bebiş biziz. Şöyle. Tamam. Gelecek mi? Gelecek. Koş abi koş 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 koş. Yakalanmasalar iyidir. Şurayı kapat. Tamam. Koş abi yukarıya koş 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 koş. Oo geliyor geliyor geliyor. Oo geliyor geliyor geliyor. Abi tamam. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Hadi geldi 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 geldi. Koş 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 koş. Kapat abi burayı. Tamam. Tekrardan buradan çık. Hayır be. İkisini de yakalamışlar. Ben kalmışım. Bakın fake'e bakın şimdi. Oo, fake'e bak. Fake fake. Oo, tamam yakaladım. Koş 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 koş. Tamam. Gelmiyor. Tamam 7. Hadi hadi kazandım. Yes be kazandım be. 2 ve 0. Kazandım. Diğer ikisi de ölmüş arkadaşlar. Şimdi açacağız bizi. Koş koş koş. Tamam yakaladım. Yakaladım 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 yakaladım. Koydum buraya. Hadi koy sen de. Bu kız oynayamıyor arkadaşlar. Böyle güçlerimiz varmış. Vallahi bu kız oynayamıyor. Hadi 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 hadi. Aa düşeceğim. Düşeceğim. Hadi be kapandı buraya. Kapadı burayı. Hadi hadi hadi. Tamam. Nereye kaçacaksın? Sen benden kaçamazsın. Şöyle koyacağım. Yes be kazandık. Çok iyiyiz abi. Çok iyiyim ben. 4 tane öldürme yaptım. Bayağı para da zaten verdi. Şimdi paralara bakalım. Hemen oyuna gitmeyeceğim. Ha, paralarla arkadaşlar öyle karakterimizi değiştirebiliyoruz. Şöyle böyle karakterler var. Skibidi tuvalet var burada.
Burada özel güçler var. Ben az önce zaten aldım onları. Şimdi şu özel güçlerden görünmez varmış. Şöyle buraya girelim. Şey neredeymiş? Takın. Bunu taktım. Bunu da taktım. Yok, bir tane takabiliyormuşuz. Hızlıyı zaten evet bir tane taktık. Hangisini başka taksak? Bu neymiş? Garaj. İki tane garaj. Radar. İnsanların şeyini biliyor herhalde. Tamam, onu da al şey yaptık. Yeteneklerden şöyle. Tamam arkadaşlar, gidebiliriz artık ya. Değil mi? Gidebiliriz. Şundan aldım bir tane. Şöyle görünmezlik arkadaşlar. Şimdi nerede görünmezlik? Yokmuş. Hemen oyunumuza geçelim. Böyle konuşuyorlar burada. Türkler herhalde bunlar. Evet. Çatı katı kafe. Burayı ilk defa oynayacağım. Bakalım nasılmış. Nasılmış? Koş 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 koş. Kapat burayı. Koş abi, koş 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 koş. Böyle karşıma çıkmazlar. İnşallah karşıma çıkmazlar. Böyle şuradan buraya. Hayır. Öldüm be. Öldüm. Hayır. Kayıp tur. Maalesef kazanamadık. Şimdi biziz. Koş abi, koş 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 koş. Koş, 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 koş. Kapattı. Tamam. 10 tuttu, tamam. Çok iyisin. Çok iyisin. Şu kardeşimiz iyi herhalde. Duvardan geçti az önce. Nerede başka? Nerede? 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 İki tanesini bulmuşlar. Arkadaşlarını kurtardı. Arkadaşlarını kurtardı. Kişinin arkadaşlarını kurtardı. Tamam, kalın burada siz. Şurayı kapatalım hemen. Yerimizde duramıyoruz arkadaşlar. Aa, kendisiyle yes be, kazandık. 1-1 arkadaşlar, çok iyi. Şimdi biz bebek biziz. Bebek biziz. Koş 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 koş. Şuradan gidince canımız gidiyormuş. Hayır. Tamam. Şuradan şöyle koş. Hayır be, son anda be, son anda. Hadi beni kurtarın, ne olur beni kurtarın. Hadi hadi, ne olur ne olur ne olur beni kurtarın. Tamam, canımı bastım ben. Canımı bastım, daha fazla saniyem var. Can bastım ben arkadaşlar. Hayalet varmış benim güzel özelliğim. Hayır. Öldüm. Öldüm. Tekrardan bastım ama. Hayır be. Maç yine kazanamadık. Bunlar çok iyi oynuyormuş. Arkadaşlar bu aşçılar çok iyiymiş. Vallahi çok iyi oynuyorlar. Bu bebekler biraz şey.
Hayır, tutamadım. Tutamadım hala. Hayır. Gel bakayım. Gel bakayım sen. Tamam. Onu aldık. Tamam, onu koy. Ben bekleyeceğim burada. Şöyle kapatalım hepsini. Hayır. Yerimizde beklerken şey yapıyoruz. Ölüyoruz. Şöyle, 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 şöyle. Nerede ölüyorum ben? Niye canım gidiyor benim? Niye canım gidiyor? Arkadaşını kurtardı, arkadaşını kurtardı. Arkadaşını kurtardı. Tamam, aldım bunu. Öyle. Koy abi buraya. Hayır, kapatınca canımız gidiyormuş. Başka bebeklerin yeri nerede? Bebeklerin yeri. Tamam, çok iyisin. Onu da koy. Hadi koy. Koy hadi. Ne yapıyorsunuz ya? Abi bunlar vallahi oynamayı bilmiyorlar. Hayır. Hayır. Tamam. Hayır. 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 Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Tamam. Abi ya, kazanamadık. Arkadaşlar bizimkiler, bizde olanları hiçbiri oynayamıyordu ya vallahi. Nereye koyacaklarını şaşırdılar. Kostüm aldım kendime. Şöyle şunu alacağım arkadaşlar. Takım takım. Evet. Yeah. Daha fazla tatlıyım. Daha fazla tatlıyım. Tamam, gidelim. Bu adam herhalde proymuş. Gago. Bu da gibi tuvalet arkadaşlar. Böyle bir ördek var. Bu da normal karakter. Ve oyunumuza geçelim. Tamam, burayı seçin, burayı seçin. Burayı seçin. Neresi seçildi? Biz bebekiz. Koş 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 koş. Tamam, çok iyisin Gago. Şurası neymiş? Şuraya girdim ben. Abi yakaladı beni. Yakaladı beni. Hadi koyamayacak. Koyamayacaksın. Koyamayacaksın. Koş abi. Koş koş. Görünmez oldum. Tamam. Görünmez oldum. Beni bulamaz ki. Beni bulamaz ki. Beni bulamaz ki. Görünmez oldum. Görünmez oldum ki. Görünmez oldum ki. Görünmez oldum. Hayır. Koş abi, koş koş koş. Kapatamadım. Kapatamadım, kapatamadım. Hayır hayır. Hayır hayır. Görünmez olacağım. Tamam, görünmez oldum. Ben göremiyorum. Hepsi benim arkamda ya. Kapattım burayı. Tamam. Çok iyiyim ben. Şurada bekleyeceğim. Nasıl girdi içeri ya? Hadi hadi, koyamazsın. Hadi be, koydu. Hadi ne olur beni kurtar bizi kardeşim. Kurtar kurtar. 6 5. Hayır be, kazanamadık. Kazandık mı? Yes be, kazandık. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz.
Hadi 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 tuttum. Tamam, bunun bir tanesini tuttum, bir tanesini koymayacağım. Hayır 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 hayır. Koydum tamam. Koydum koydum. Diğerlerinin yerini göstereceğim hepsini. Tamam, sen de koy oraya onu. Şunun yeri orası. Şuradaymış. Neredesin kardeşim? Neredesin? Tamam, çok iyiyiz. Koy abi, hepsini koy. Koy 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 koy. Tamam, bunu da tuttum. Bunu da tuttum. Ve bunu da koydum ve kazandık. Çok iyiyiz be. Çok iyiyiz. Bunu da koydum arkadaşlar ve kazandık. Nerede başka başka? Koy, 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 koy. Burayı kapat. Kapat tamam. Hepimiz bir anda ben görünmez oldum. Tamam, görünmez oldum. Görünmez oldum. Beni görmezler. Beni görmezler. Görünmez oldum. Arkadaşlarımı kurtaracağım. Aa, hayır be, beni de koydu. Tamam. Koş, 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 koş. Burayı ne kapattın? Burayı ne kapattın? Burayı ne kapattın? Burayı ne koş, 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 koş. Tamam, görünmez oldum. Beni göremezler. Beni göremezler. Beni göremezler. Göremezler beni. Tamam, şuraya girdim. Oh be. Arkadaşımız var, onu kurtarmalıyız. Hayır, tamam, kurtardılar onu. Abi hepsi orada ya. Ben ne yapacağım burada? Tek başıma kaldım arkadaşlar. Hayır, tek başıma kaldım. Ne yapacağız? 15 saniye. Gidelim abi. Koş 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 koş. Uuu. Çok iyiyiz be. Hop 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 hop. Yes, Reaper. Kazandık be. Yes, kazandık. Çok iyiyim be. Vallahi çok iyiyim arkadaşlar. Burada videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Bu oyunun serisini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya... Nereye düştüm ben? Bu videoya arkadaşlar 3 like istiyorum. Eğer 3 like gelirse bu serinin devamını istiyorum. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.